Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Fanny aldım ve Fanny oynayacağız. Ne zamandır Fanny oynamıyorum. Yaklaşık bir 2 hafta oldu. Karşım pikte de bu şekilde oldu. Bakalım kankam, geldim işte dostum, yüzün gülsün diye.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Çok fazla oynamayacağım orayı da. Bizim çocuğun hayatını kurtarmak istemiştim. Başardık mı acaba bilmiyorum. Biraz açılsınlar kankam.
Senin yanında savaşacağım abi.
Aa işte. Havada kuş olduk. Kuş diyorum.
Adım at, tutun ve süzül.
Böcek olduk. <laughs> Neyse şimdi bir tur burada pusmayı deneyeceğim bakalım. Bu çocuğun da şey var.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Aa gelmiş lan burada çocuk. Çık ya, çık çık. Kendi buff'ımıza doğru gidelim.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Sanırım fazla ileri gittim.
Edith abla.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Güzel. Oğlum. Enerjim yok ya. Vallahi gelirdim yoksa.
Dikiş işi mi?
Kesersen çok güzel olur ama öleceksin lan.
Benlik değil.
Kardeşim. Güzel. Eline sağlık ama. Oğlum birilerini kurtaracağım diye habire ölüyorum ya şey.
Abim ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Oyundan düşüyorum. Yapacak bir şey yok kardeş. Yani öyle bir şey ki oraya gelsem iki ip atsam direkt enerjim bitecek yani biliyorum.
Bile yakalayamazsınız.
Ah ulan bir ultisi olduğu zaman direkt atabilse şu ultiyi. Yani güzel, onun pasifi gitti.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Şuna bak. Gerçek Edith kazandı. İlham bastın, yok basmadın, güzel.
Elbise giymesen iyi olur.
Şimdi Nana'nın pasifi yok. Onu biliyorum. Çocuk 2-0 oynuyor. Bizim Terizla'nın üstte ne işi var la? Arabayla mı şey yaptın?
Gözün nerelerde senin? Seni yakaladım.
Güzel. Geldik işte dostum, yüzün gülsün diye şunu alacağım. Fazla almışız çünkü. Ulan ne yaptık?
İleri gittim.
Nereye gideceğimi şaşırdım yani. Altta Edith, üst midde de Julian'ı görünce kafam karıştı bir an açıkçası.
Edit kardeşimiz direkt zırh ayakkabısını yapmış. Bir zıplatma skin'i bir atsın.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Kaçma skin'i de varmış. Unuttum onu bak. Güzel abi. Leslie'yi düşürebildiğimiz kadar düşürmemiz gerekiyor. Yoksa yatarız aşağıya. Hiç uğraşamam seninle. Geliyorum agalar. Geliyorum.
Sanırım fazla ileri gittim.
Oha ya. Mavinin bittiği zamana bakar mısın? İp atacaktım sözde de. Ulti attıktan sonra <laughs> fark ettim. Kankam. Ben de redime gidebilir miyim? Çarp çocuğa, buna çarp. Aman kankam sen beni öldürdün yemin ederim ya. Sen beni öldürdün yani. Çarpsan hiçbir şey fayda etmez ben orada olduğumda olmaz. Yani yokum çünkü orada. Mavim de yok. Çarpsam pek bir işlev yapamazdım. Anca bir ulti atardım. Bir kişi bir kişidir. Oha la. İyi, onu da kestik. Doğa rüzgarı çıkmış çocuk. İyi kitem. Cümlem bedavadan topladı valla. 3K kule hasarı olur abi. <laughs> Yani Leslie 1, 2.
Dikiş
Kanka beni salın ya. Beni sal canım benim ya.
değil.
O zaten zehri ölür. Kaçamaz. Ya Johnson da kaldı. Kankam iyisin, hoşsun. Şunu alayım. Teşekkür ederim. Şunu bir tamamlayayım. Fanny kankam. Yani
Havada nasıl dans edileceğini sana göster.
kardeşim beni bir salla.
Sanırım fazla ileri gittim.
Görüşürüz. Kardeşim bu ne hız? Köpek gibi peşliyorsun. Zaten köpek gibi koşuyorsun, bir de <laughs> peşlemem var. Bir tane ip kaçırdım orada ya.
Seni görmedim.
Cidden ellerim çok soğuk bu arada.
Sadece uçan minik bir kuşum ben.
2 hafta önce oynadım. Oynayamıyorum şu an. Alıyor mu onu bilmiyorum. Pençem de yok zaten. Gitmek de istemiyorum. Görüş yok. Alt kule de açılmış. Vermişiz alt kuleyi de. Oo.
Bravo bize agalar.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Allah kahretmesin. Kardeşim. Biliyordum abi. Birisinin ultisine orada takılacağımı biliyordum. Onur teşekkür ederim. Ya ben orada nasıl şey yaptım biliyor musun? Düşündüm biliyor musunuz? Atlas buradan böyle geldi. Tamam çok güzel. Ben de buraya kaçtım. Burada Atlas bir tane fiske ulti alsa, iki kişi üç kişi toplasa arkasından zaten bir tane ulti koyduğunda tek yiyoruz. Hepimiz tek yiyeceğiz. Bunun ben farkındayım. O yüzden ayrık oynuyorum ama takım arkadaşlarım bunun farkında değiller sanırım. Şuraya şöyle bir ittireceğim. Fırsattan istifade şu kuleyi açmak istiyorum. Gençler bana kızabilirsiniz ama şu anlık buff önceliğim değil, kule önceliğim. Kazanmak istiyorum. Tamam geri çık, geri çık. Burada iki tane kule bedava arkadaşlar. Ben yani şurada <laughs> üçüncü dünya savaşı çıksa umurumda öyle değil yani, öyle söyleyeyim. Vur abi, vur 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 vur.
Uçan minik bir kuşum ben.
Yok. Minyonlar geldi. O minyonlar sıkıntı. <clears throat>
Ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
Al işte adamın içinden geçtik. Ulti basamadık. Yani önünden geçiyoruz. Ulti değme şey kasırga vuruyoruz. Tetiklenmedi. Değmedi ya da bilemiyorum. Bazen bug oluyor ya biliyorsunuz siz de.
Tutun ve süzün.
O bug'dan ben çok tiksindim artık, öyle söyleyeyim. Baksana her gende minyon var ya. Her gende minyon var. Bütün enerji bitiriyor minyon. Adam fizik ulti atacak. Güzel. Güzel. Aa 3'te 3 atmışım lan bedavadan. <laughs> Fili 3'te 3. Severiz. Hoppala şöyle gidelim.
Havada nasıl dans edileceğini sana
Basit bir hareket gösterdim size sadece. <laughs> Aa base atmıyormuşum la. O zaman şöyle yapalım.
Gözün nerelerde senin?
Ben buradayım.
Bir tane hareket var bakın. Şunu biliyor musunuz? Bilmiyorum ama.
Ulaşamayacağım bir yer var mı? Bir kule yıktı.
<clears throat> Şöyle hop şöyle. İp bir geriliyor böyle. Güzel hareket. Bunun gibi 2-3 tane daha var. Red'e falan geliyorsunuz. Şuradan başlıyorsunuz. Şöyle şu incilik yerden giriyorsunuz. Şuradan bakın. O biraz zor. Ben de yapamıyorum. Hep yapamıyorum yani, öyle söyleyeyim.
Ben buradayım.
Aha. Ulan kesersin sandım biliyor musun kankam?
Sanırım
<laughs> Kusura bakma.
bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Şimdi Midas'ın kılıcını niçin alıyorum? Nana ve Edith için alıyorum. Aynı zamanda Julian da var. Hatta Midas'ın kılıcı almakla bir tane parlak zırh alayım abi. Hem ya da can değeri veriyor ya. Leste için.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Sanırım fazla ileri gittim. 2'de 2.
Güzel. Peşlemezsin herhalde ha. Genç onu kestiniz mi? Çok güzelsiniz be. Elinize sağlık.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Yani şu hareketleri falan handcam olarak göstereceğim ama cidden zamanım olmuyor ya.
Nerelerde senin? Dikiş işi mi?
Diyeceksin ki ya nasıl zaman olmuyor ya falan diyebilirsiniz.
Sanırım fazla ileri gittim.
Ay istedim yapamadım.
Gözün işte seni yakaladım.
Wow.
Sürpriz bir saldırı.
Güzel, o da onu kesti. Elinize sağlık. Son itemde Midas'ın kılıcı alınabilir artık. Arkadaşlar satmaya çok meyilliyiz orada. Sattık muhtemelen.
İyi olur.
Orada bir tık sattık olabilir. Satmış olabiliriz. Bir tık, çok değil. Şöyle bir gideyim karşının buff'ına.
Sanırım fazla ileri gittim.
Benim buff'ta çıkar 15 saniye aynen. Çıktı bile.
Seni görmedim. Sadece uçan minik bir kuşum ben.
Güzel. Ben şöyle bir üstü ittireyim arkadaşlar.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Siz de. Ama
İşte seni yakaladım.
vallahi oltaya geldi balık direkt. Benim hiç amacım <laughs> kill almak falan değildi. Şimdi Athena'yı aldığım için Julian bana gördüğünüz gibi hasar vuramadı. Çocuk direkt ölümsüzlük almış.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Edit. <clears throat>
Adım at, tutun ve süzül.
Kardeşim beni sal.
Gözün nerelerde senin?
Şöyle hop. Şovumuzu da yapmadan önce o kule açılır mı? Adam gerçi öldü ya. Bitti maç. Oha Allah, o nasıl can çalma? Kardeşim iyi bari. <laughs> Son hit geliyordu, ölüyordum valla. Güzel, uzun süre sonra bir Fanny oynadık. Önceden kanalı Fanny'siz bırakmazdım. Son 2 haftadır girmiyorum, Fanny oynamıyorum yani ne zamandır. Severim oynamasını da artık çok CC kaldırmıyor karakter arkadaşlar. Bir tane CC bile yetiyordu. Bakmayın şu an karşısı güzel oynadı. Bizim takım çok daha güzel oynadı. Yarın kanalda diyeyim. S. %25 68K hasarla oynamışız. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir like, bir yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eyvallah yazalım ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.